Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci, müzeye dönüştürme çalışmalarına başlayan Aya Nikola Kilisesi'ndeki projeyle ilgili bilgi verdi. İlçe merkezindeki Hilmi Uran Meydanı'nda yıllardır harabe halindeki Aya Nikola Kilisesi için Bodrum Belediyesi'nce müzeye dönüştürme çalışmalarına başlandı. Akşam saatlerinde kiliseyi ziyarete giden Başkan Mandalinci, çalışmaları yerinde inceledi, proje hakkında bilgiler verdi. Kadim kilisenin güzel bir müzeye dönüşeceğini söyleyen Başkan Mandalinci şöyle konuştu.
Arkadaşlar şu anda Aya Nikola'da teknik bir gezi yapıyoruz. Akşam gezisi. Niye önemli? Gündüz vakti Aya Nikola'yı çok fazla gördük ama akşamki halini görmedik. Şu anda Aya Nikola birkaç aydınlatmayla aydınlanan bir ortam. Ama bizim isteğimiz bu tarihin, bu değerimizin ayağa kalkması. Buradan çok teşekkür ediyoruz. Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy belediyemize tahsisini gerçekleştirdi. Ve bu tahsisle beraber 2 yıl boyunca Bodrum Belediyesi burada kazıları yapacak. Öncelikle elle yapacağımız arkeolojik kazılarda zemin altına ineceğiz. Daha sonra burada yapacağımız çelik konstrüksiyon güçlendirme ve çelik konstrüksiyon imalatıyla beraber üzerine cam yapı ve onun üzerine meş gelecek. Aya Nikola Kilisesi eskiden olduğu gibi 12.70 kod seviyesine yükselecek. 12.70 kodunda burada ilk 5 metresinde tarihi taş duvarlar ve etrafındaki bir cam örtü, ardından geri kalan ünitede çelik konstrüksiyonla sağ. Burada görmüş olduğunuz şuradaki aslında bu kemer, şu kemer formu Aya Nikola'nın yenilenen tarzında tamamen yeniden açılacak. Şurada görmüş olduğunuz pencerelerimiz yeniden açılacak. Bu sağ ve sol taraftaki pencerelerimiz tamamen içeriye ışık alabilen bir yapıda olacak. Yine binanın burada baktığınız zaman size göre sağ, bana göre sol tarafında görmüş olduğunuz bu içi doldurulmuş pencereler de yine yol cephesinden içeriye ışık alan alanlar olacak. Tabii ki arkeolojik bir alan olduğu için içeri geçen turistlerimiz bu alana bu şekilde müdahale edip dokunamayacak. Önüne bir cam tabakası gelecek. Bu cam tabakanın önünde de müzede sergilenecek eserler olacak. Burası kadim bir kiliseydi zamanında ama bizim projemizde artık burası Aya Nikola Müzesi'ne dönecek. İnşallah projeye başlayıp sponsorlarımız, hayırseverlerimizin desteğiyle 1,5 yıl içerisinde burayı tamamlamayı düşünüyoruz. Tamamladıktan sonra da Bodrum kültürel mirasında yeri son derece kıymetli bir eser kazandıracağız. İstanbul'daki Esma Sultan Yalısı'yla benzer bir mimaride, benzer bir formda restore edilecek burası. Ve akabinde de Bodrum diğer değirmenlerine elimizi uzatacağız. İnşallah bu dönem hem Aya Nikola Kilisesi, Aya Nikola Müzesi'ni hem de Bodrum Yel Değirmenlerini hayata geçireceğiz. Buradan Sayın Kültür ve Turizm Bakanımız Mehmet Nuri Ersoy'a, Muğla Valimiz Doktor İdris Akbıyık'a, Bodrum Kaymakamımız Sayın Ali Sırmalı'ya ve emeği geçen bütün devlet bürokratlarımıza çok teşekkür etmek istiyorum. Devlet, belediye el birliğiyle kültürel miraslarımızı ayağa kaldırma yolunda hamlelerimizi yapmaya devam edeceğiz. Aya Nikola Kilisesi inşallah Aya Nikola Müzesi olarak Bodrum'da varlığını sürdürmeye devam edecek. Teşekkür ederiz.